Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler.
Çapkınmışım,
Güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkek. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezenmiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler.
Güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Anlatayım. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Anlatayım ben kendimi, duysun erkekler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler.